Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Nun. Kaleme ve onların yazdıklarına yemin olsun ki sen Rabbinin nimeti sayesinde asla cinlenmiş biri değilsin. Kuşkusuz senin için tükenmez bir ödül vardır. Kuşkusuz sen yüce bir ahlak üzeresin. Hanginizin cinlenmiş olduğunu yakında sen de göreceksin, onlar da görecekler. Şüphe yok ki senin Rabbin kendi yolundan sapanları da doğru yol üzerinde bulunanları da en iyi bilendir. Öyleyse sen gerçeği yalanlayanlara boyun eğme. Onlar istediler ki sen yumuşak davranasın, o zaman onlar da yumuşak davranacaklardı. Yine sen yemin edip duran aşağılık kimseye, kusur arayıp kınayana, durmadan söz taşıyana, sürekli olarak iyiliği engelleyene, saldırgan günahkara, acımasız zorbaya ve buna ilave olarak mal ve birçok çocuk sahibi olduğu halde insanlara hiçbir yararı dokunmayana boyun eğme. O kendisine ayetlerimiz okunduğunda eskilerin masalları der. Biz yakında onun burnuna damga vuracağız. Biz bahçe sahiplerini sınadığımız gibi bunları da sınayacağız. Hani onlar inşallah demeden sabah vakti ürünü toplayacaklarına dair yemin etmişlerdi. Onlar daha uykudayken Rabbinden gelen bir afet bahçeyi sarıvermiş, öyle ki bahçe kapkara oluvermişti. Onlar sabahleyin birbirlerine şöyle seslenmişlerdi. Eğer ürününüzü toplayacaksanız erkenden tarlanıza gidin. Onlar aralarında sakın bugün bir yoksul bahçeye girip yanınıza sokulmasın diye fısıldaşarak yola koyuldular. Ürünlerini toplayabileceklerini umarak erkenden gittiler. Fakat bahçeyi o halde görünce dediler ki, biz herhalde yolumuzu şaşırmış olmalıyız. Ancak gerçeği anlayınca da, hayır, biz üründen yoksun bırakılmış bulunuyoruz dediler. İçlerinden en anlayışlı olanı, ben size Allah'ı tesbih etmeli değil miydiniz demedim mi dedi. Bunun üzerine onlar da, Rabbimizi tesbih ederiz, biz gerçekten zalim kimselermişiz diyerek karşılık verdiler. Sonra da dönüp, yazıklar olsun bize, meğer biz azgın kişilermişiz. Belki Rabbimiz bize onun yerine daha iyisini verir. Çünkü biz artık Rabbimize yöneliyoruz diyerek birbirini kınamaya başlamışlardı. İşte azap böyledir. Ancak ahiret azabı daha büyüktür. Keşke bilselerdi. Hiç kuşkusuz sakınanlar için Rableri katında naim cennetleri olacaktır. Biz Müslümanları suçlularla bir mi tutacağız? Size ne oluyor? Ne biçim karar veriyorsunuz? Yoksa sizin incelediğiniz ve içinde bulmayı dilediğiniz her şeyi bulduğunuz bir kitabınız mı var? Yoksa siz karar vermenin size ait olduğuna ve böylece istediğiniz kararı verebileceğinize dair bizden kıyamete kadar sürecek olan kesin söz mü aldınız? Bu iddiayı içlerinden hangisinin savunacağını sor. Yoksa onların ortakları mı vardır? Eğer sözlerinde doğruysalar ortaklarını çağırsınlar. Baldırların açılacağı ve secdeye çağrılacakları gün onlar secde edemeyeceklerdir.
Gözlerini öne eğecekler ve kendilerini zillet bürüyecektir. Oysa onlar sağlıklarında secdeye çağrılıyorlardı. Sen bu sözü yalanlayanı bana bırak. Onları bilmedikleri yönden yavaş yavaş azaba yaklaştıracağız. Şimdilik kendilerine süre tanıyorum. Doğrusu benim planım sağlamdır. Yoksa sen onlardan bir karşılık istiyorsun da onlar bu yüzden ağır bir borç altında mı kalıyorlar? Yoksa gayb onların yanlarında da onlar mı yazıyorlar? Sen Rabbinin hükmüne sabret ve balık sahibi Yunus gibi olma. Hani o öfkeli bir halde Rabbine seslenmişti. Eğer Rabbinden ona bir nimet ulaşmış olmasaydı, o kınanmış olarak ıssız bir yere atılacaktı. Ancak Rabbin onu seçmiş ve onu iyi kimselerden kılmıştı. O inkar edenler, zikri, Kur'an'ı işittiklerinde neredeyse seni gözleriyle yıkıp devireceklerdi. Onlar senin için o cinlenmiş birisidir diyorlardı. Oysa o Kur'an, alemler için bir öğüttür.